Evet, 30 dakikadan herkese merhaba. Her hafta olduğu gibi karşımızda Mehmet Efe Çaman var. Efe Hocam merhaba.
Merhaba Erkan Bey.
Hocam Ekonomi Maliye Bakanımızın gözlerini biraz konuşacağız. Bu gözlerime bakın ne görüyorsunuz dedi. Ekonominin garantisi bakanımızın gözleri, Nebati Bakanımızın gözleri olduğunu anladık. Biraz detaylanacağım ama size yayının başında 10 puanlık bir baraj sorusu soracağım. Böyle yok öyle üniversitede öğrencileri her Allah'ın günü sınav yapmak.
Eyvah.
Şimdi bir de ben bir sorayım. 10 puanlık soru. İzleyicilerimize de buradan soruyorum. Sosyal medyada gördüm soruyu.
Eyvah.
Harika bir soru. Harika bir soru.
Tamam.
Konuşacağımız konuyu da aydınlatıcı mahiyette. Evet, biraz terleteyim sizi. Var mı öyle her Allah'ın günü çocukları sınav yap?
Vallahi çok korktum. Ellerim terledi şimdi.
<laughs> Şimdi 10 puanlık soru.
<laughs> Stres oldum.
Şimdi bir Bulgar geliyorlar ya alışveriş yapmaya Türkiye'ye.
Evet.
Bir Bulgar pazartesi Edirne'ye gelmiş. 1000 dolar bozdurmuş. 1800 TL almış.
Evet.
Tamam değil mi? 1800 TL. Alışveriş yapmış. Yemiş, içmiş, eğlenmiş. Cebine kalan 12.000 lira ile tekrar 1000 dolar almış ertesi gün. Ve evine dönmüş. Bu şahsın yiyip içtiği 6.000 lirayı kim ödeyecek?
<chuckles> Tabii bu aslında çok zor bir soru değil. Şöyle ki, ya ben ekonomist değilim, siz de değilsiniz ama yani 3 aşağı 5 yukarı toplama çıkarma 4 işlem bildiğimiz için bunun hazineden ödeneceğini düşünüyoruz.
Basit mi hesap?
Hazineden ödendiğine göre de vergi mükelleflerinin parası.
Hazine kim? Vergi.
Yani siz, ben, işte kim ödediyse vergilerini, o insanlar, vergilerini ödeyen insanlar bu Bulgar vatandaşı Igor'u davet etmişler. Gel kardeşim demişler, biz sana bir Türk misafirperverliğini gösterelim. Bir de sana bir sihirli bir atmosfer yaşatalım.
Hocam bu iyi niyetli bir soruydu.
Adam yani.
Şimdi biraz daha derinlemesine.
Evet.
Şimdi bu Igor değil, Ali Veli Hüseyin Cengiz falan hani var ya yandaşlar falan.
Evet. Evet.
Şimdi bu adamın içeride o bilgiyi pazartesi günü bilgiyi aldığını düşünün.
Evet.
Ertesi gün servetini nasıl katladığını hesap edin bir de. Şimdi bir dolarınız var. Diyelim ki bir dolarım var pazartesi günü.
Tabii.
Liraya çeviriyorsunuz 18 lira bu.
Evet.
Salı günü önceden tüyoyu alıyorsunuz tabii. 18 lirayı gidip dolar alıyorsunuz 1.4 lira. Yani servetiniz bir günde 12 saatte ya.
Evet.
12 saatte servetiniz %40 artıyor. Bunu milyon dolarlar olarak hesap edin.
İyi bir para değil mi?
Tabii. Tabii.
İyi bir soygun.
Tabii yani ellerindeki dolarları pahalıdan sattılar. Dolar ucuzlayınca da gittiler tekrar dolar aldılar. Daha ucuz fiyattan hem dolarlarını katlamış oldular hem servetlerini katlamış oldular. Zaten yani bu işlerin hükümetin bilgisi dışında olmaması mümkün değil. Bu yandaşlarını zaten bilgilendirdiler. Kendileri de zaten kararı aldıklarında. Bir de daha da çok tırmansın diye daha da üstüne basa basa biliyorsunuz işte NAS'lara bilmem nelere falan vurgu yaptı. Yani iyicene cılkı çıksın, yükselebildiği kadar yükselsin dolar diye elinden geleni yaptı. Biliyorlardı bu kararı alacaklarını. Sonra da işte yaptı dediğiniz katakulliyi yaptılar. Yani ama bunun bedeli hazine. Yani bunun bedelini hazine ödeyecek. Türkiye Cumhuriyeti ödeyecek, vatandaş ödeyecek daha doğrusu yani.
Tabii.
Türkiye Cumhuriyeti'nin çünkü kendi kendine gelen bir parası yok. Vatandaşın vergilerinden gelen parayla ödeyecekler.
Yalnız burada tabii 8 liradan doların çıkması 18'e çıkıp tekrar 12 liraya inmesi, sonuçta totalde baktığımız 8'den 12'ye. Şimdi bir taraftan da Malatyalı AKP'lilerin de böyle bayram ettiğini, davulla zurna bayram ettiğini görüyoruz. Bunun da bir analizi gerekir zannediyorum. Bunun anlamı, yani bu sürekli A Haber dinlemekten idrak yolları enfeksiyonu mu? Bu siz nasıl yorumluyorsunuz?
Yani ben açıkçası anlamakta zorluk çekiyorum tabii ki. Eğer bindirilmiş kıtalar değillerse, yani önceden ayarlanmış işte hadi bakalım işte reisimiz ekonominin problemlerini çözdü. Dolara bir tokat attı, bir Osmanlı tokadı. Doları ne oldu? Bir tokat daha attı, doları bir anda indirdi falan. Böyle yani bu tarz bir senaryoyu eğer halka kabul ettirdilerse çok dramatik bir durum söz konusu. Eğer bindirilmiş kıtaları getirdilerse, ki ben bunların bindirilmiş kıtalar olduğunu düşünüyorum. Çünkü şöyle düşünelim Erkan Bey. Siz, ben işte normal orta direk ya da Türkiye'deki orta direğin de altında olan vatandaşlar ekmeğe zam geldiğini gördüler. Gaza, benzine zam geldiğini gördüler. Bütün gıda, kiralar vesaire her şey ateş pahası haline geldi. Neden? Çünkü dolar yükseldi. Doların yükselmesi, Türk parasının değer kaybetmesiyle beraber bütün fiyatlar astronomik olarak arttı. Peki şimdi doları tekrar kendilerince makul olduğunu düşündükleri bir seviyeye indirebildiler. Bir katakulliyle. Onu gene değiniriz o katakullinin ne olduğunu ama şimdi peki dolar indi. Ekmeğe yapılan zam, benzine gelen zam, doğalgaza gelen zam, elektriğe gelen zam, gıda mamullerine gelen zam, bunlar geri alındı mı? Yani Malatya'da halay çekiyor.
Alınmadı ve alınmayacakmış. Açıklama geldi.
<laughs> Yani bir de buradan vurgun vuruldu.
Açıklama geldi.
Bir de buradan vatandaşa vurgun vuruluyor yani açıkçası.
O fark diyor ki akaryakıtta ham madde kaynaklı indirimler yansıtılmayacakmış. Benzin yine geriye çekilmeyecekmiş fiyat. O vergi olarak aradaki fark vatandaştan alınacakmış. Nasıl bir katakulleyse bu. Hani ölçü şudur değil mi Efe Hocam? Yani eğer dolar düştüyse kardeşim bunun çarşıya, pazara, manava Yansıması lazım. Benzine yansımıyorsa eğer ekmeği iğneden ipliğe her şeye zam furyasının devam etmesi demektir.
Bence de. Yalnız şöyle bir şeyin altını çizmek gerektiğini kaniyim. Tabii tekrar vurguluyorum, yani ben ekonomist değilim, siz de ekonomist değilsiniz ama piyasa ekonomisinin bir takım gerekleri vardır. Yani devlet kural koyar, devlet regüle eder ama devlet müdahil olmaz. Şimdi şu anki atmosferde ben Türkiye'de bir piyasa ekonomisi olduğu kanaatinde değilim. Neden değilim? Çünkü bir suç çetesi Türkiye Cumhuriyeti'nin kontrolünü devralmış ve ellerindeki siyasi gücü, siyasi erki kullanarak ekonomi üzerinde de manipülasyon yapıyorlar. Ve bu yaptıkları manipülasyonu tabii kendileri yapmadan önce farkındalar doğal olarak. Kendi yandaşlarına da bu manipülasyonla ilgili önceden bilgi veriyorlar. Bilerek, isteyerek halkın vergilerini zimmetlerine geçiriyorlar, soyuyorlar halkı. Yani bu hırsızlığın hükümet seviyesinde, rejim seviyesinde yapılanı. Tabii ki böyle olduğu zaman kim kimden hesap soracak? Yani işte böyle bir güçten, böyle bir siyasi erkten hesap sorabilecek ne bağımsız mahkeme var, ne başka bir merci var. Bir denge ve balans mekanizması da yok Türkiye'de artık. Yani meclis gibi falan hani hükümetin yaptığı hatalardan hesap sorabilecek. Dolayısıyla böyle bir atmosferde Türkiye korkunç derecede kan kaybediyor. Şunu söylemek lazım kanaatimce. Tali bir önlem aldılar. Yani eğer teşbihte hata olmazsa şöyle söyleyelim. Yani bir hasta var. Hasta ölüm döşeğinde. Hastaya adrenalini ve ağrı kesiciyi bastılar. Dayadılar hastaya adrenalini ve ağrı kesiciyi. Hasta ben iyileştim dedi, ayaklandı. <laughs> Yani ben çünkü artık ağrısızı yok. Gücüm kuvvetim de geldi adrenalini bastığı için. Hasta bir an böyle ayaklandı gibi oldu. Fakat şimdi 1-2 hafta sonra, belki de 3-4 hafta sonra bu hastanın almış olduğu adrenalin ve ağrı kesicinin etkisi geçecek ve çok daha büyük bir kolapsla karşı karşıya kalacağız. Bir çöküntüyle karşı karşıya kalacağız. Dolayısıyla ben bunu böyle bir şey olarak görüyorum.
Evet.
Şunu anlayamıyorum, yani bu hamleyi neden yaptılar? Bu çünkü sadece kısa süreli olarak kendilerini kurtarabilecek bir şey. Yani uzun vadede ekonomi düzeldi falan diye bir durum yok.
Ama niye sermaye sahibi yandaşlar bir günde %50 civarında sermayelerine, paralarına para kattılar?
Tam tersine daha çok batıyor ekonomi. Yo, bunu anlıyorum. Yani yandaşları anlıyorum da yani toplam Türkiye nüfusunun yüzde kaçıdır ki bu?
Evet.
Yani bunlar bunları kurtaramaz. Yani bu yandaşlar yarın bir gün iktidarda bir sallantı olduğu zaman
Yandaşlar ve kendileri, yani bizzat kendileri, yani sermayelerine sermaye kattılar.
tabii.
Paralar, ya bu muazzam bir voley bu ya. Hani vatandaşın zaten bankada öyle döviz, yani faizli hesabı falan yok ki zaten garibin, vatandaşın.
Ama gemi
Yani bu olayın vatandaşla ilgisi yok.
Tabii tabii.
Ha şöyle ilgisi var dediğiniz gibi. Çarşıya, pazara zam yağmuru olarak gelecek önümüzdeki günlerde önümüze.
Evet.
Ha, bu yansıyacak.
Evet.
Evet.
Daha da kötü olacak. Yani şu an tabii enflasyon Türkiye'de TÜİK'in açıkladığı enflasyon çift haneli rakamlarda ama gene makul seviyelerde, tırnak içinde makul seviyeler.
Evet.
Yani Türkiye gibi astronomik devalüasyon ve enflasyonla karşı karşıya olmuş, böyle bir darboğaza girmiş, kısır döngüye girmiş bir ülke için gene böyle büyük bir patlama değil gibi gözüküyor.
Hı.
Ama aslında büyük bir patlama var.
Evet.
Çünkü TÜİK de enflasyon sepetini seçerken işine geldiği gibi seçiyor. Yani az yükselen şeyleri seçerek manipülasyon yapıyor.
Evet.
Bağımsız bir takım ekonomistler var yurt dışında, Türkiye dışında. Bu ekonomistlerin verilerine göre %100 ila %140 arası enflasyonun seviyesi şu anda. Yani %140, %100 ile 140 arası enflasyon olduğu söyleniyor.
Hı hı. Evet. Bu arada yeni bir haber ben size söyleyeyim. Biraz önce düştü. En düşük emekli maaşının asgari ücret seviyesine çıkartılması teklifi AKP'nin oylarıyla reddedildi.
Evet.
Yani pek çok emekli 1500 lira civarında emekli para alıyor. Emekli maaşı alıyor. En azından asgari ücreti çıksın. O bile şu enflasyonda asgari ücret bile bir şey ifade etmediği halde AKP'nin oylarıyla CHP'nin bu teklifi kabul edilmemiş.
Evet.
Ama hocam bu modelin adına ne dediler biliyor musunuz? Şu adrakadabra şu anda Erdoğan yaptığı Çin modelinden diye yola çıktılar. Cin modeline.
Evet.
<laughs> Bu cinliklerine gerçekten şapka çıkarılacak cinlikler yapıyorlar. Yani
Yalnız bu cin adamı kötü çarpıyor ya. Yani cin çarptı derler ya, şimdi bunlar cinlik yaparken halkı çarpıyorlar.
bugüne kadar hep vatandaşı çarpıyor.
Halkı çarpıyor, şöyle çarpıyor, halkı tokatlıyor. Yani tokatlamayı şey anlamında, amiyane tabirle <laughs> söylüyorum, hani bilirsiniz mahalle deyiminde tokatlamak, tokatlıyor halkı.
Tabii tokatlamak tabii.
Ve gariban halk tabii ki test ederek, yaşayarak öğrenecek.
Hı hı.
Çünkü böyle izah ederek anlamıyor insanlar. Ekonomistler anlattı işte dünkü programınızda Elvan Hoca anlattı. Herkesin anlayabileceği şekliyle anlattı. Ama insanlar gene bence çok büyük bir çoğunluk bu programları dinleyemiyor Türkiye'de. Yani bunu dinleyenler belki nüfusun %10'udur taş çatlasa. Geri kalan insanlar işte normal havuz medyasından duydukları kadarıyla. Havuz medyasının dışındaki muhalif kanallar da çok böyle doyurucu bir bilgi veremiyor ki insanlara.
Hı hı.
Yani onlar da rejimin dümen suyundalar.
Evet. Hı hı. Şimdi burada hocam sözünüzü tamamlayın.
Evet. Estağfurullah. Yok, bitti sözüm.
Yani şunu sorayım size. Yani burada hani yayının başında dedik ya Bakan Nebati, Bakan Nebati'nin gözleri.
Şu an Türkiye'nin gündeminde o gözler.
Evet.
İşte yayına çıktı. Sunucu ekonomiyi rakamsal bazda nasıl gidiyor diye sorduğunda gözlerime bakın dedi. <laughs> Bir tane dedim ya bu kuru yanlış anladı galiba. Kur mu yapar? Böyle tebessüm içinde hanımefendiye gözlerime bakın <laughs> falan deyince espri konusu, ha bu kuru yanlış <laughs> anlamış gibilerinden.
Kur yapıyor yani.
Neyse yani gözlerime bakın anlarsınız diyor. Şimdi burada ekonominin garantisi Bakan Nebati'nin gözleri. Bunu siz nasıl yorumluyorsunuz? Yani daha önceki Maliye Bakanı damat Çokomelli olarak bu tür ekonomi yorumları yapıyordu. Mesela bir şeye bak, Teknoloji Bakanı vardı. Neydi onun adını da unuttum. Yani o tabelayla alakalı, 17-25 tabelayla alakalı Sanayi Teknoloji Bakanı şey demişti ya, ben hissettim bunlar yani sahte, nereden sahte değil, ben hissettim dedim.
Evet.
Yani hisseden, gözlerime bakın, ha gözlerinden ekonominin iyi gittiğini anlatmaya çalışan, çokomellerle anlat.
Hissiyatı kuvvetli. Evet.
Yani siz bunu nasıl yorumluyorsunuz? Bu siyaset tarzını mı diyeyim, ne diyeyim yani?
Gayri ciddi yaklaşımların artık kurumsallaştığını görüyorsunuz. Yani bu bırakın hani yurt dışında işleyen demokrasiler, hukuk rejimleri, hukuk devletlerini, Türkiye'nin 1980'lerde, 90'larda hatta 2000'lerin başında sorumluluk almış olan siyasilerin, müsteşarların, üst seviye bürokratların falan davranışlarıyla taban tabana zıt bir yaklaşım söz konusu. Yani gayri ciddi, ciddiyetten uzak, halkın gözüne baka baka dalga geçen, izahat vermek mecburiyetini de hissetmiyor Nebati. Yani kendisine çok somut bir soruyu, sayılarla temellendirilmiş bir soruyu yanıtlamaktan kaçınıyor. Bunu da gayri ciddi bir şekilde siz benim gözüme bakın diyor. Sonra şey diyor işte ekonominin sadece rakamlardan, verilerden, grafiklerden ibaret olmadığını, bunun işte algılarla ve güvenle alakalı olduğunu falan söylüyor. Tamam, bir güven olur ama siz şimdi şöyle diyemezsiniz. Yani ben sana rakamlarımı göstermiyorum, sen bana güven, gerisini merak etme sen. Yani Shell Rotella 20-50, kaptan bu bizim yağımız değil mi? Yani böyle bir mantalitede şey <laughs> adam yani ben şimdi izlediğim zaman ya bu bir parodi, yani Levent Kırca'nın rahmetli parodileri olur. Bu parodiler gibi bir şey bu aslında. Ama parodiyi yapan adam hokkabaz değil, sanatçı değil, şaklaban değil, bakan olduğunu iddia eden bir adam. Nebati, nebat yani bitkisel bir şey böyle. Bitkisel bir yorum yapmış adam. Yani arkadaş sen Türkiye Cumhuriyeti'nin ekonomiden sorumlu olan bakanısın ve biz de vatandaşız. Sana oradaki sunucu hanımefendi gayet mantıklı bir soru sormuş. Sen benim gözlerime bakın diyor herif.
Ya böyle bir şey olabilir mi? Dünyanın neresinde olursa olsun o koltukta oturtmazlar onu. Onu bırakın, hani büyük bir şirketin CEO'sunu veya yöneticisini falan da bırakın. Orta kademe, hatta yeni, yeni açılmış böyle küçük bir şirketin bile yöneticisi gidip de sen benim gözüme bak diyemez. Maliyeden müfettişler gelmiş mesela. Vergiyle ilgili bir problem yaşıyor. Müfettişlere diyor ki, müfettiş bey siz benim bir gözüme bakın diyor. Müfettiş der ki yani şimdi başlatma lan gözüne, yani sen rakamları ortaya koy.
Ya hocam siz üniversitede bir doktor öğrenciniz veya üniversite öğrenciniz ya sınav yapıyor, ya bir <laughs> öğren dese ya benim gözlerime baksanız herhalde <laughs> mesele <laughs> işte
<laughs> Ya ben gözlerine, tamam gözlerine bakarım, sıfırı da basarım yani. Hani böyle eğer işte ne bileyim ödevini teslim etmemişse, sınavına girmemişse ya da başarısız olmuşsa, ya siz hocam benim bir gözlerime bakın, ben aslında biliyorum bu malzemeyi falan dediği zaman hani biz böyle hipnotize olup aa çocuğun gözleri çok etkileyici ya biz bu çocuğu geçirelim falan böyle demiyoruz yani. Yani netice itibariyle yani halkın şunu sorması lazım. Arkadaş, oğlun kızın sana gelip mesela aldığı zayıf notlardan sonra karne mesela getirmiş. Karnede zayıf notlar var. Baba sen bir benim gözlerime bak. Yani bu notları falan boş ver.
o ışıltıyı görüyor musun?
Bunlar, bu sayılar, sen benim gözlerimdeki ışıltıyı görüyor musun? Bak bu notlar benim ne öğrendiğimi temsil etmiyor. Bu notlar önemli değil. Önemli olan güven. Sen bana güven, gözlerime bak. Babası der ki şimdi patlatırım bir tane sana, yani ne gözünden kaşından bahsediyorsun evladım. Yani notların belli, sıfırı çekmişsin karnede.
Hı hı. Evet.
Ya bir de utanma da yok bunlarda. Çünkü bu bahsedilen olay sadece rakamsal bir veri değil. İnsanlar aç. Çöpten ekmek topluyorlar insanlar. Yani geçen gün Ankara'nın böyle iyi de bir semtinde röportaj, sokak röportajı yapılıyor. Yani konteynerların önünde 3 tane birbirinden farklı insan var. Hiç de böyle sokakta yaşayan insanlara falan benzemiyorlar. Yani gayet üstleri başları normal. Sizin benim gibi insanlar çöpten yiyecek arıyorlar.
Hı hı.
Yani bu eğer bir bakan böyle bir tablo karşısında utanmadan siz benim gözüme bakın diye pişmiş kelle gibi sırıtıyorsa ekranların karşısında zaten bizim söyleyecek bir lafımız olmaz. Yani Türk halkı, Türkiye halkı eğer bu durumu kabullenebiliyorsa bize söz düşmez zaten Erkan Bey.
Tabii, tabii, tabii.
Önemli olan zaten buna itiraz etmek. Buna itiraz etmediğiniz zaman, ekmeğinizin peşinde olmadığınız zaman kimse size ekmek vermeyecek.
Hı hı.
Bu adamlar hırsız. Bu adamlar artık devleti, hazineyi de soymaya karar verdiler.
Peki hocam size şu soruyu sorayım o zaman.
Yani buyurun.
O bakanın gözüne baktığınızda siz ne görüyorsunuz? Soruyor ya. Görün, bakın gözüme. Siz ne görüyorsunuz o gözde?
Yani ben ibiş görüyorum diyeceğim ama ibişe hakaret olacak. Ben ona baktığım zaman bir kapı kulu görüyorum sadece. O bakanın gözü falan yok. O bakan yok. Hani ben aslında yoğum. Yani o bakan yok aslında. Bakan diye bir şey yok.
Aslında yok.
Yani o Tayyip Erdoğan, orada oturan adam. Tayyip Erdoğan'ın kuklası, maşası, enstrümanı olan bir varlık.
Yani 5. sınıf bir bürokrat, ekonomi uzmanlığı falan olmayan birisi zaten. Yani benim gözüme bak falan diye böyle çalışmış ayna karşısında gelmeden önce programa çıkmış. Sen benim gözüme bak. Ulan sen mafya filmi mi çekiyorsun? Sen yani Baba 2 filminde Al Pacino musun? Sen Don Corleone misin? Kimsin sen? Gözüme bak falan. Yani böyle bir...
Abi ekrana çıkıp bir ekonomi bakanının, Hazine ve Maliye Bakanı'nın takır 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 rakamlarla insanlara güven verici rakamları ortaya koyarak, değil mi? Yani somuttur ekonomi, somut, evet, güven meselesi önemlidir ama sen güvenilecek adam mısın?
Evet.
Arkandaki kişi ne kadar güvenilecek adam?
Hayır, güven şöyle bir şey. Ekonomide güven hükümetin rakamlarına bakarak güvenilir. Yani şimdi mesela şöyle söyleyelim. Bir Türkiye'yi hayal edin. Enflasyonu %3'ün altında olsun. Dış ticaret açığı sıfıra inmiş, hatta dış ticaret fazlası veriyor olsun. İşsizliği minimum seviyelere indirmiş olsun. %2'nin 3'ün altına indirmiş olsun işsizliği. Gayri safi milli hasıladan kişi başı düşen geliri 20 bin dolara çıkarmış olsun. İşte istikrarlı, kimsenin özel mülkiyetine falan gelişigüzel el koymayan, hukuka uyan falan bir hükümet olsun. Buna herkes güvenir. Ben de güvenirim. Yani yurt dışında yaşayan yatırımcılar da güvenir. Gelirler, yatırım yaparlar Türkiye'de. Yani güven bu rakamlarla olur. Güven bakanın gözüyle olmaz. Bakanın şimdi başka bir organıyla da diyeceğim göze paralel olan, onunla da olmaz. Yani terbiyemi bozmamak için söylemiyorum. Yani bizim bunları böyle bir programda konuşuyor olmamız bile çok abes. Yani o kadar ilkel, o kadar dökülen, sapır sapır dökülen bir ülke ki karşımızdaki. Ben çok üzülüyorum. Yani Türkiye bunu hak etmiyor. Ya 1980'lerde ben şunu hatırlıyorum. Turgut Özal'ın böyle tartışma programlarında başka siyasilerin de gelip özgürce soru sorabildiği, spikerlerin, sunucuların çatır çatır zor soruları sorabildiği programlarda terleyerek, şakaklarından, alnından terler akarak elinde kalem, notlarıyla, rakamlarıyla, grafikleriyle durumları izah etmeye çalıştığı günlerden, yani bir koskoca başbakanın bunu yapabildiği günlerden Nebati denilen bir adı sanı duyulmamış bir ibişin ekonomi bakanı olup insanların 85 milyon insanın gözünün içine baka baka siz benim gözüme bakın diyor. Bununla ekonomiyi açıklıyor. Arkadaş, ekonomiyi dağıtmışsın. Siz diyorsunuz işte emekli ücreti ne kadar dediniz? 1500 lira.
1500.
Şimdi 1500 liranın değeri yaklaşık 100 dolar. Doğru mu?
Hı hı.
Yani 100 dolar, adam ayda 100 dolar. Ya 100 dolar Bangladeş gibi ülkelerdeki insanların aldığı maaş.
Ya bakın Rusya'da 1991 senesinde Rusya yıkıldığı zaman Rusya'daki böyle dedeler, anneanneler bir anda maaşları 70 dolar seviyesine falan düştü. Şimdi 70 dolar o zaman koskoca bir Sovyet İmparatorluğu çökmüş ve ekonomi mahvolmuş. 90 dolar, 80 dolar, 70 dolar alıyor şimdi emekli o dönem. Ya senin şimdi çöken bir devlet mi var? Savaş mı oldu? Ne oldu bu ekonomiye? Yani ne oldu? Şu, hukuk kayboldu. Hukuk kaybolunca kontrol bitti. Yani iktidar gücü sınırsız hale getirdi gücünü. Yani hırsızlığını insanların gözünün içine baka baka yapıyor. Gözüme bak dediği o aslında zaten. Diyor ki Bakan Nebati, siz benim gözüme bakın. Ya diyor bu göz diyor sakınacak bir göz mü? Biz diyor neleri yaptık kardeşim bugüne kadar. Bundan sonra da yapacaklarımız diyor, geçmişte yaptıklarımız bundan sonra yapacağımız üçkağıtların, katakullilerin de teminatıdır demek istiyor aslında orada.
Hı hı. Evet. O zaman biz neden sana güvenelim? Tabii. Evet.
Tabii.
Şimdi yayının da sonuna doğru geliyoruz ama Halkbank reklamını gördünüz mü hocam? Yani galiba yayından kaldırılmış diye duydum. Sonradan apar topar.
Evet.
Halkbank bu son şey döviz mevduatı meselesine garantili mevduat kararından sonra reklam yayına girdi. Orada Türk diyor ki Türk parasına değerlendirdiğiniz birikimlerinizi ek avantajlarla destekliyoruz. Reklam ajansı diyor ki hayır diyor, biz çok önceden çekmiştik bunu ama beklemiştik diyor yayınlanması için bir yıldır bekliyorduk. Ha tabii öyledir kesinlikle. Ya şimdi reklam ajansına kadar bu meseleler hazırlanmış, bu bilgi ilgili kişilere paylaşılmış, aç kurtlar gibi kapağının elinde kalmış dolarlar ve arkasından da köşeyi dönmüşler, voleyi vurmuşlar. Bir günde %140, %40, %40 sermayelerine, servetlerine servet katmışlar. Yani onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine hocam ne diyelim. Millet dolar kesmeye devam ediyor. Gördünüz mü sosyal medyada? Elinde.
O çok enteresan. Ama nedense kestikleri hep 1 dolar.
Ya.
Ben de bunu kınıyorum yani. Ya al bir 100 dolar arkadaş yani keseceksen şöyle bir sağlam bir deste 100 doları koy ortaya, tamam mı?
Evet. Adam gibi değil mi şöyle? Ha.
Yani mesela en az bir 20-30 tane 100 dolar olsun orada. Onu bir kes bakalım. O zaman inanacağım ben de.
Ama adamın eli parmağı sarılıydı. Parmağını önce kesmiş <laughs> demek ki.
<laughs>
Değişik bir profil, değişik bir profil. Ama böyle bir profil var Türkiye'de. Ya senarize de olabilir, gerçekten de olabilir ama var olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü yıllardır yaşadığımız bu Türkiye'de bu insanlarla hep karşılaştık. Birlikte yaşadık biz bu insanlarla. Evet, programın sonuna geldik hocam. Bakanın gözlerini konuştuk. Neleri konuşur hale geldik ya. Neleri konuşur hale geldik.
Ya bakanın gözünü konuştuk. Evet. Bu da tarihe geçsin böyle.
Babanın gözünü konuştuk.
Yani ileride bir gün evet, iletişim fakültelerinde öğrenciler bu programları eğer analiz ederlerse diyecekler ki ya gerçekten böyle işte 2021 senesinde bir bakan çıkmış böyle bir açıklama yapmış.
Ya tarih geçsin.
Gerçekten büyük bir skandal.
Evet. Evet, skandal üstü skandal. Evet, Çin modelinden cin modeline geçtik.
Cin modeline.
Çarpan çarpana, çarpan çarpana bu milleti. Peki Efe Hocam, yayınımızın sonuna gelmiş olduk. Tekrar görüşmek dileğiyle.
Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.